Ben rüyamda görürdüm seni, dans etmeyi. Belki de bir yer görüyorsun şu an. <laughs> Öp beni! Bu arada tanıştırayım, Efsun Hanım, ortağım. Memnun oldum. Ayşe Hanım nerede ya? Onu da bir göreyim de. Gördün mü Efsun? <laughs> Dans! Dans edecektik, nereye? Dans edecektik... Ne Ayhan, yan ameliyathaneye git. Mete'nin hastasının da Ayşe mi öğren bana. Hemen hocam. <laughs> Emir Modern Life'ta ameliyata girmiş. Orada gizlice kime ameliyat etmiş biliyor musunuz? benim hastamı Mete'ye mi ayarladım? Böyle mi ortak olacaksın sen? Arkamdan gizli kapaklı işler çevirerek mi? Gizlilikten mi bahsediyorsun sen Emir Bey? Modern Life'de ameliyat yapmışsın benden habersiz. Klinik dışında ameliyat yapmak yasak. Bitireceğim seni. <laughs> Bitirsene. Çok merak ediyorum nasıl bitireceksin. Benim de kendime göre yöntemlerim var sonuçta. Sen merak etme orasını bana bırak. O kadar çabuk olacak ki. Sen bile şaşacaksın nasıl gittiğini. Yapabiliyorsan yap. Senin patronluğunun bu hastanede bir hükmü yok artık. <laughs> bir dakika, bir dakika. Senin bu hastanede hükmün yok ne demek ha? Anlatsana sen bana bunu. Senin bu hastanede hükmün yok demek. Allah Allah, seninkinin mi var? Arkadaşlar. Tamam, ayıp oluyor. Bak insanlar bakıyor. Hadi çıkın dışarıda konuşun. Geldiğinden beri ortalığı karıştırmaktan başka bir şey yapmadım. Sana defalarca söyledim, burası köy yeri değil. Her şeyin bir adabı, bir usulü var burada. Bana bir daha köyden bahsedersen yemin ederim tek yersin? Şuna bak ya, laflara bak ya. Kimle konuşuyorum ben ya? Anlaşılmıyor ki, bu mesafeden de anlaşılmıyor. Aslında ben kavga etmelerini olumlu buluyorum. Çünkü o da bir paylaşım yöntemi. İçlerindekileri dışa vuruyorlar. Öyle mi oluyor? Ne Tabii yapıyorsunuz da. siz orada? Çok böyle fısıltıyla kavga ediyorsunuz. Duyamadık da biraz yanaşalım, yakınlaşalım dedik be. Şuna bak ya. Kavga, gürültü, karmaşa ne ararsan var. Kliniğin adı çıkacak senin yüzünden. Emir haklı. Haklı Emir. Böyle klinik falan yönetilmez. Ya uzlaşın ya dağıl. Ne bu böyle Emir haklı, Emir haklı? Kliniğin sloganı mı o? E Emir haklı. Değil haklı, ben haklıyım. Arkadaşlar bizi yalnız bırakır mısınız? Peki. ...hoşuna gidiyor değil mi bütün bu olanlar? Patronluğunu sağlama alıyorsun. Madem patron olacaksın... ...git aşağıdaki krizi çöz önce. Kimi ameliyat ettiğini öğrendim. Kimmiş? Aydan Güler. Hı. Aferin. Öğrenmişsin nasıl öğrendiysen. Hala bir şeyler gizliyorsun. Adım gibi eminim. Sen oyuncuyla kanka falan olmazsın. O kadar popüler bir kadına bedava ameliyat da yapmazsın. Yumuşak bir kalbim var. Ne diyebilirim ki? <laughs> Çok yumuşak. Baya. Nereye? Aydan Güler'le görüşmeye. Bakalım bana neler anlatacak. Hiçbir yere gitmiyorsun. Ayşe ve Bahadır hanımlarla geleceksin. Madem patron sensin, ben bozdum, sen düzelt. Ya bıktım senden ya. Bıktım, iki günde bıktım senden ya. Ne o? Kuşlardan haber mi bekliyorsun? Ne oldu? Bulabildin mi Aydan Hanım'ı? Bulamadın mı yoksa? E Aydın Hanım senin gibi değil. Yoğun bir kadın. İşinde gücünde. Çekirge bir sıçrar. İki sıçrar. Emir Demirhan. Hmm. Üçüncü de? Hikayenin o kısmını ben yazıyorum. O zaman görürsün. <laughs> Sen gerçekten inanıyorsun benim bu klinikten attırabileceğine. Hem de çok. Ve bu kliniğin patronu olmak istemiyorsun öyle mi? Benim derdim klinikte değil. Benim derdim seninle. Sen bana kur mu yapıyorsun? Sen buna kur diyorsan hiçbir şey bilmiyorsun. Yanakların kızardı. Dermot Oba'ya görün istersen. Görüşürüz Armağan Hanım. Nurgan Beyciğim, kusura bakmayın sizi çok beklettik. Efsun Hanım'ın acil bir işi çıktı. Neredesiniz? Kaç dakikadır sizi bekliyorum ama. Çok haklısınız ama geliyor. Sinan ha? Bey, Gel. merhabalar Efsun ben. Efsun Hanım neredesiniz? Ya sizi görmek ne büyük şeref burada. Çok mutlu oldum. Bir dur, görüyor musun? <laughs> Programlarınızın hiçbirini kaçırmıyorum. Hepsini tek tek saniye saniye ezberledim artık. Gerçekten sizin yorumlarınız maçlardan daha keyifli. Harikasınız. Görüyor musun? Futboldan anlayan doktor. <laughs> Hangi takımsınız siz? Elimde olsa kanımı siyah beyaz yapardım. Öyle bir teknoloji yok mu? Estetik dünyasında her şey mümkün. Buyurun siz alalım şöyle. Peki hadi bakalım. <laughs> Neredesin sen? Ya Emir'i buradan attırmak için bilgi toplamaya gittim. Ajanlık peşindeydim de neyse. Sen diğer hastayı mezoterapiye al. Ben de olgusunu yaparım. Hadi bay bay. Tamam. Sinan Bey. <laughs> Efsun. Sen beni etik kurula mı çıkarıyorsun? Ben doktorluk kariyerimde bir kez bile çıkmadım o kurula. Benim cerrahlığım sorgulanırsa, bu duyulursa... Kimse seni sorgulamayacak. Cerrahlığını da. Senin o ameliyatta bir hatan yok Demir. Bunu hepimiz biliyoruz. O kurulu toplamayacağım. Merak etme bana inan. Sana inanayım mı? Sanki bu mümkünmüş gibi. Pardon? O ne demek şimdi? Sen daha bugün beni attıracağını söylemedin mi? Üç aylığına gelen biri için fazla hırsızsın. Hem mesela Pervin Hanım'la nasıl bir anlaşmam var hala bilmiyorum. Onu arayıp kendisine sorsana. Çok yakınsınız ya. Bu ortaklık yürümüyor. Orası net. Açık konuşalım. Sen bana güvenmiyorsun ben de sana güvenmiyorum. Ha şunu bileydin. O yüzden ya sen gideceksin ya da ben. Aynen öyle. Gerekmedikçe de bir araya gelmeyelim. Bana uyar. Anlaştık. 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 Efendim Cem söyle. Ne? Ne kazası? Neredesin? Hangi karakoldasın? Tamam geliyorum. Mı? Yürü bana ihtiyacı olabilir e Cem benim kardeşim sana ne oluyor Senin de ihtiyacı olabilir Ya biz daha üç dakika önce bir araya gelmeyeceğiz demedik mi İş başka bu başka Ben insanlık damına geliyorum Ne bakıyorsun bana öyle yürüsene Sen benim başıma bela mısın Senin için gelmiyorum Cem için geliyorum Anladın mı Hem ben gençken karakola çok düştüm Anlarım onun halinden <laughs> Kaza yerindeymiş zaten karakolda değilmiş şu an E tamam işte ben doktorum Kaza yerinde de işe yararım. Bunu hatırlattığın iyi oldu. Doktor. Unutma bir de. Unutmak ne mümkün ya? Unutturur musun? Unutturmam. Ne yapıyorsun ya? Torpido gözüne uzanıyorum. Söyleseydin ben alırdım. Al. Ne bu? Hafta sonu sempozyum var. Babam düzenliyor. Sen de davetlisin. Hmm. Konuşmacılardan biri de sensin. Babamın elinde olsa izin vermezdi ama... ...bazı konularda benim uzmanlığıma ihtiyaç duyuluyor işte. Gelecek misin? Asla kaçırma, merak etme. Ha? Oradalar işte. Çek, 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 çek. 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 Şu hale bak. Elza. Ne oldu? İyi misin? İyiyim, i̇yi, iyiyim. Yok misin? Şey. ne oldu? Yok bir şey. Ne bu? Karakola ha? niye götürdüler? Kamu malına zarardan. Oğlum sen ne yaptın yine ya? Başta mı abi ya? Cem, geçmiş olsun. İyi misin sen? Yaralanmadın değil mi? Yok ben iyiyim ya. Bende bir şey yok da arabada var. Olsun. Tam tahmin ettiğim gibi. Tam Başlama abi ya. Mecbur kalmasam çağırmayacak Çağırmasaydın o zaman. Bıktım senin şımarıklıklarından. Burcu. Senin ne işin var burada? Ya Cem'le kaza yaptık. Siz, Siz nereden, nereden tanışıyorsunuz? De. Burcu Binur'un yeğeni. Ya biz aynı okuldayız. Cem'le kaza yapınca yalnız bırakmak istemedim. İyi misin sen? Bir şey oldu mu? İyiyim iyiyim. Ya o değil de biz çok acıktık Efsun abla ya. Hiç de paramız yok. Ha şimdi anlaşıldı beni niye çağırdın. Ben bunu ödemeyeceğim. Bu sefer bunu ödemeyeceğim. Görüyorsun değil mi? Çağırmayalım dedim sana abim. Ya bana ne kızıyorsun ya? Tamam tamam. Cana geleceğinde mala gelsin değil mi? Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok artık değil mi Emir? Bu arabadan sağ çıktığınız için çok şanslısınız. Bana ne olduğunu tek tek anlatacaksın. Hadi yürü. Hadi. Anlatacaksın. Şuna bak ya. Arabanın haline bak. Ölebilirdi. Tamam sakin ol. Tamam. Fikret karpuz gibi ikiye ayrıldı diyorum sana. İki tane cephe olduk. Bir kısmı orada oturuyor, bir kısmı burada oturuyor. Hadi buyur, bak buyur işte. Bilnur da gitti, oraya oturdu. Demek ki karşı cephede o da var. Sırt tüylerim diken diken oluyor benim görünce. Hoş geldin. Ah, ne haber Sarp Bey? İyi. Ne vereyim sana, ne istersin? Soda. E, Burcu'ya bakmıştım. Yok mu? Bilmiyorum, geç geleceğini söyledi. Hı. Sen tek mi geldin? Efsun gelecek mi bilmiyorum. Ben ondan bahsetmemiştim de. Hı. Ben senin sodanı getireyim. Sade. Şimdi şey musunuz? <gülüyor> Görmemişim. <gülüyor> Aa, bizimkiler. Bin Nur da geldiğine göre Efsun'un gelmesi yakındır. Biliyorsunuz onlar birlikte hareket ediyorlar. Hmm, Emir'in oğlu yere gelmeye cesaret edemez artık. O. Birbirlerini boğacak bunlar yakında. Boğacaklar ne? Birbirlerini parçalayacaklar bunlar. Vallahi ondan kork. Hay Allah ya. Bir dakika. Onlar birlikte geldiler şu anda. Şu anda birlikte mekana girdiler. Neyse arkadaşlar gayet sakin geldiler. Oturdular. Bence hiç karışmıyor. Öyle mi oluyor? E, tüm belki bir orta yol bulurlar. Aa. Aa. Emre'nin kardeşi değil mi o ya? Yanındaki kız kim? Merhaba. Kızı bilmiyorum da bunlar double date yapıyorlar herhalde. He? Yok artık bir de nişan yapsınlar istiyorsan. Aslında kliniğin geleceği açısından en doğru şey evlenmeleri. İkisi de ortak. Mantık evliliği. Böyle bir şey değil mi mantık evliliği? Çok mantıklı. Ya niye buraya geldik yemeğe? Aşktan ağlıyordunuz ne oldu beğenemedin mi? Abi. Babamla sen konuşur musun şu kaza meselesini? Ben gidemem eve. Nasıl yaptıysan açıklarsın kendin. Beni karıştırma. Sağ ol ya. Ya Efsun abla, sen de teyzeme bahsetmesen olur mu? Her şeyi tek tek anlatacaksın tamam mı? Öyle gizli kapaklı iş çevirmek yok. Efsun ablan da hiç sevmez gizli kapaklı işleri. Emir abiniz de hiç sevmez. Hiç yapmaz öyle şeyler. O yüzden siz bizi örnek alın. İdeal yetişkinler, ideal ortaklar değil mi ortak? Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Neyse size afiyet olsun. Ben aç değilim. Al bak kardeşim. Hesabı bana yazarsın. <laughs> Burcu. Burcu sen burada... Ee, şey... Şey ben şey alırım. Ben bir ızgara tavukla gazoz alayım. <laughs> Tatlı ne alırsınız hanımefendi? Servis açalım isterseniz. Ne oluyor burada? Ee, şey teyze sen bir gelsene bir gel. Konuşalım biz şuradan. Bir şey yok, bir şey yok hadi. Gel gel. O zaman siz karar verin ben yine gelirim. Ay en pahalı ne var burada? Abi ne diyecekmiş ya. Ya Abi gibi abi. Ay, evet şimdi ne desen haklısın bayağı gıcık. Ama boş ver be ne olacak abin? Aslan atılmaz, aslan satılmaz değil mi? Kalk bir dik her yer bir kendine gel. Aa, dik otur. Ne yiyelim, dürüm yiyelim mi? Olur. Antep dürüm. Ben tarif ederim onlar yapar zaten. Nereden bilecek bunlar? <laughs> <laughs> Aşkım. görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Ben de ne yapayım? Yapacak bir şey yok eve gideyim. Tamam cesur ol tamam mı? Hayat korkakları affetmez. Tamam. Dik dur. Dik dur ve gülümse. Gülümse bakayım. <laughs> güzel. Ay o da yok vazgeçtim. Seni çiğ çiğ yer. Tamam. Sen git saklan. Eve git saklan sen. Yatan altın gibi bir şey yap tamam mı? Ev çıkma sen odandan. Tamam. Bir de başına bir iş gelirse beni ara. Abini arama. Tamam. Ama pişman olursun bunu söylediğine bak. Ben bela severim diye. <laughs> tamam anlaştık. Hadi. Tanırsın tamam. beni hadi. Tamam. Hadi Allah'a Hadi bay bay. Efsun, nasıl güzel miydi durum? Her şey çok güzeldi. Vallahi dürüme Antep dürümü dese inanırım. Antepli misin sen? Antepliyim. Süper. O zaman sana özel birkaç tarifim var. Vay çok iyi. Ne vereyim sana? <laughs> Tatlı, kahve, çay ne istersin? Yok artık saat bir şey almayayım. Çok yedim burama kadar doydum. Afiyet olsun. Emir ısmarlıyor. Ona kilitledik. <laughs> tamam. Ben bir selam vereyim bizimkilere. Kaçıyorum. Görüşürüz. Teşekkürler. Görüşürüz. İyi akşamlar, ben gidiyorum. otursaydın biraz. Ha, yok artık, başka sefere. Emir'le dertleri hallettiniz mi? Hallettik, gayet iyi. Kendisi de hallettik, gayet iyiyiz dedi ama elektriğiniz öyle değil. Yani anlaşamıyormuşsunuz gibi bir şey var, var böyle, öyle bir elektrik geliyor. Emir'i etik kurula çıkaracak mısın peki? Hayır. Duyduğuma göre Kaya Bey'de yönetim kurulu da etik kurul toplansın istiyorlarmış. Ben istemiyorum. Normal şartlarda patron olarak kurulu toplaman gerekir. Biliyorum. Ama ortağına yanlış yapmak istemiyorsun. Ya patron olduğunu göstereceksin ya da iyi bir ortak. Sen olsan ne yapardın? Ben olsam patron olarak yapılması gerekeni yaparım ama... ...ben iyi ki patron değilim. <laughs> Neyse, size doyum olmaz. İyi akşamlar. İnşallah. <laughs> Arkadaşlar. Konuyu biliyorsunuz. Karıcığım beni bekler. Saat kaç olmuş? Tabii tabii sen geç kaldın abi. Sen geç kaldın git. Hadi iyi akşamlar. Hadi vallahi helal olsun. Adam 38 senedir. 15 beş Yaşar. Ya 15 de 38 gibi dolu dolu bir 15. Ben abi. de gidiyorum. Gelmek ister misin? Kaçarak gidersen ben nasıl geleyim? Herkes mi benden kaçıyor? Ben şimdi desem ki karıma üst katta ben de seninle kalsam karıcığım desem kedi gibi kıvrılsak hesap da mı bana kaldı? Herkes dağıldı. Başka bir mekana mı gitsek artık? Ben iyiyim böyle. Efsun gitti. Gördüm. Planı varmış. Sevgili yaptı galiba. Bu kadar entrika arasında yaptıysa hiç şaşırmam. Sen niye durgunsun? Nasıl durgun? <laughs> durgunsun. servis yaptığım kadın var ya. Sürekli sana bakıyor ama hiç oralı bile olmuyorsun. Sen önceden böyle durumları kaçırmazdın. Ne oldu? Yoksa Emir Demirhan gönlünü birine mi kaptırdı? Ha. Hı? Bana söylemediğin gönül işi mi var? Gönül işleri ve ben ha. Güldencim izninle. Açamba. Bu adam her kadını etkileyecek. Ne yapıyor böyle ya? Bilmem. Bana hiç denk gelmedi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.